Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Güzel birlikte bir parkur haritasıyla karşınızdayım. Too Many Items'la. Ee, gelin bu parkur haritasına. Biraz zor gibi. Ee, hemen başlayalım. Şöyle ben bakayım bu, bu arada şu neden hareket ediyor derseniz. Burada bir tavuk varmış. Ee, bir gidelim. Orada ne var? Bakacağım. Evet, burada hepsinde tavuk var arkadaşlar. Tavuklar yapmış bu yazılarına. Şöyle hemen birden başlayalım. İşte böyle parkurumuz var. Hemen yapalım burayı. Hop. Arkadaşlar birazcık zor olduğu için e, tabi buralarda değil, level dörtlerde falan biraz zorlandığı için e, şey yapacağız. Spawn point falan çekeceğiz. Burada aşağı düşüş mü vardı? Fark etmedim. Öylesine koştum ve denk geldi. Ne? Bir şeyler diyor ama. Arkadaşlar işte bunun için bunu aldım. Göremiyorum şu an. Hı. Eh, burada şeyimizi kendimiz alacağız. Vagonumuzu. Böyle ara sıra map'te hatalar olabiliyor arkadaşlar. Hızlıca gitsin. Bir hızlandıralım bunu orada. Tak. Geldik. Şimdi hemen nereye geldik oğlum biz? Bir de iki nerede? Yanlış yere mi geldik ya? Evet. Kurt köpekler susun. Arkadaşlar şu an kurt köpekleri avlıyor. Bura onların yeri. Hmm, burada nereydi? Şuraya. Ben şu an tamamen yanlış mı geldim? Sanırım. Bunu atlamıyorsa yanlış geldim. Doğru gelmişim.
Şöyle. Geç buraya, hop. Hop. Arkadaşlar, ben burada fly ile geçerim artık. Neyse, fly'ımız da açık dursun. Doğru olmaz. Burada çok basit. Şöyle yapıyorum. Hop böyle. Hobaley. Arkadaşlar, bize envanterimizde şöyle bir altmış dörtlük vagon alalım da. on altı tanelik oldu. Şöyle gidelim. Dın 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 dın. Arkadaşlar, şu an çok ses geliyor, ben de biliyorum. Bunu iki parti yapabilirim. Hoppa. Hmm, şimdi üç neredesin? üç, üç, üç. Aha da üç burada. Hop geçelim. Arkadaşlar, bu bayağı zor. Ha, ay. Bakın şu şeyden kapanıp durandan dolayı böyle görüyorsunuz. Ara sıra bize böyle fake atıyor. Pardon. Uçtum yanlışlıkla. Hop. Ay tamam. Mega Dropper derken ben bu dropper'ı yapacak kadar noob muyum? Hı, bakın arkadaşlar, iki dakika bir ineyim şuraya bakın. Dünyanın sonu burası. Bize burada fake atıyor. Tamam. Abi sen ciddi misin? Burasının dünyanın sonuna düşmesi gerekiyordu. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Cidden drop. Geçelim burayı. Abi düşüyordum. Bunlarda bir şey yok yine biliyoruz. Hızlı geçiyorum. Aynen, bu büyük ihtimalle iki parti olacak. Çünkü bayağı bir harita var. on tane mi on beş tane mi ne var? Tın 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 tın. Hop geldik. Şimdi kaç yaptım ben biraz önce? Yanlış yere gidiyormuşuz.
Bakayım iki dakika arkadaşlar. Biraz önce bunu yaptım. Bu kaçmış? üç. O zaman dörde gidiyoruz. Hop. Evet, en zoru. Kafalardan atlamayı hiç ise. Arkadaşlar ben buraya geçeceğim. Gerçekten geçeceğim. Çok zor. Koşamadım ki. Aa, bu ne öz bir şeymiş. Geç ya, geç. Arkadaşlar bunları geçeceğim. Çünkü çok zor bunlar. Ee, mesela o yarık. Oradan atlamak acayip zor bir şey. Biraz önce doğru gidiyormuşum. Evet, şöyle gidelim. O zaman. Video sekiz dakika oldu bile arkadaşlar. on beş dakikada bunu bitireceğim. Son yedi dakikam kaldı yani. Bu bölüm bitince YouTube'a atacağım. Sonra öbür bölüm çekmeye başlayacağım. Part iki yani. Hop. Şimdi dördü yaptım. beş. Tıkış. Bakalım bu neymiş. <coughs> Buz. En kötüleri. Neden biliyorum? En kötü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü buradan zıplayarak bile buraya geliyorsunuz. Bana bu kadar zor şeyler vermeyin arkadaşım. Ben buradan niye atlıyorum? Başım neye çarpıyorum? Hı. İşte bunun için aldım o gece görüşünü arkadaşlar. Görmüyorum. Biraz önce gördünüz ne kadar karanlık. Tamam. O jump boost'tan dolayıydı herhalde. Aynen. Jump boost kafamı çarptırıyormuş. üç blokmuş orası.
Abi buraya niye atlanmıyor? Konuşurken buraya atlamaya çalışıyorum, olmuyor. Bak oradaki buzu atlarım ben. Yep. Ben buzları yapamıyorum. Hop şöyle. Abi ben orada uçmasaydım. Orada uçtuğum için burayı yapamadım. Bir dakika, ne? Ne yapacağım burada? Dropper mı? Ah. Al sana dropper. Oğlum burada dünyanın sonunda boşluk varsa ben böyle yaparım. Yapamayacağım biliyorum. Biliyorum yani. Çünkü şu an zıplamıyor. Hoppa yaptım. Biraz zor oldu ama gene de yaptım. on bir dakika oldu. dört dakika daha süreceğim bunu. Ve geldik. Ama böyle geçilmiyor. Çekelim. Üst üste binin artık. Ee, beşte bitti. altıya geçelim. Bu ne la? Oğlum ben parkurun ortasına gideceğim, atlayacağım oğlum. Sen ne diyorsun? Ne yazıyor la burada? System error. Sen system error dersen ben de bitiririm oğlum. Anam. Bir dakika. Ben oraya bir uçak gideyim. O su lapis mi? Arkadaşlar burada trollendik. on dörde giriyorum. Nerede o? Gece görüşümüz gitti.
Bekleyin bir saniye. Ben niye ölüyorum? Ana. Bekle, ben kendime kalkan alayım. Oraya düştüğümde ölmeyeyim. Hı. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. on beş dakikada oluyor. Hemen hızlı gideyim. Geldik mi? Gelmedik. Evet. Şimdi. Hı. Ben şimdi burada niye öldüm? Bana biri bunu açıklasın. Buradan aşağı iniyoruz. Hı. Ne diyor ya bu? Neyse. Oraya da gidelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Daha bayağı var. Galiba. Altı. Aa, bitmiş. İyi. Tamam. Bu videomuzun sonuna gelelim. Bu bölümümüzde parkur haritası oynadık. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.